Ye balığını, al ilacını.
Ustam bugün balıklarımızdan neler var?
Evet, çok güzel istavrit var. Uskumru geldi. Göçmen mezgit, Karadeniz, karidesimiz var pardon. Lüferimiz var, boğaz lüferi şahane. Tekir var, ışıl ışıl. Yanında çupramız var, çok güzel somon balığımız geldi. Bir tane patlak göz balığımız var, şöyle göstereyim güzelliğini. Denizin dibinde yaşayan patlak göz balığı ışıl ışıl, görüyorsunuz şahaneliğini. <laughs> Evet, buradan geçelim levrek. Kalkan balıklarımız var iki tane. Jumbo karidesimiz var. Norveç somonu var. Sonrasında tavuk balığımız var. Karides, büyük deniz levreği, büyük deniz çuprası var. Mezgidimiz var, Karadeniz. İstavrit, hamsi. Burada da sardalyamız var. Şimdi size balık ekmek yapacağız, göstereceğiz. Gelelim bu tarafa doğru. Evet. Böyle bir yağlayalım şöyle. Soğanları kendine gelsin. Evet. Böyle bir çıtır çıtır olsunlar. Çıtırdatıyoruz efendim. Evet efendim. Çıtırdayan balıklar. Çıtır çıtır. Evet. İlk önce soğanı bir kavuralım şöyle. Renk katsın şöyle tezgaha. Sonrasında balığımızı atalım. Çıtır çıtır olsunlar diyerekten. İki, bu üç, şöyle şimdi dört. Bir tane daha atalım şöyle beş yapalım. Renk yapsın. Evet, soğanla beraber kavruluyorlar şimdi çıtır çıtır. Balık ekmekte kampanya İstanbul'da tek efendim, tek. elli T L'ye balık ekmek burada. Herkes yesin balığını. Ye balığını, al ilacını, al vitaminini. Bakırköylüler, Samatyalılar suları terk oldular.
Ustam başka nelerimiz var?
Evet efendim, görüyorsunuz çıtır çıtır oluyor. Izgaramız yanıyor. Balığımızı yiyelim, sağlıklı yaşayalım. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Sağ olun, var olun diyorum. İyi günler.